Bir şarkı dinliyorum, çok hoşuma gidiyor. Buena Vista Social Club. Şarkının adı da Veinte Anos. Size onu dinleteceğim ama sadece dinletmeyeceğim. Şimdi bugün şarkıyı dinlerken bazen öyle oluyor mu sizlere? Hani yabancı bir şarkı dinlediğinizde dilini bilmediğiniz, böyle sanki arada bir köprü kurarsın o şarkıyla. Anlattığı şeyi anlıyormuşsun gibi hissedersin. Bugün ben de şarkıyı devamlı dinliyorum. Bitiyor tekrar çalıyor, bitiyor tekrar çalıyor. Çok sevdim şarkıyı. Buena Vista Social Club'ın albümü zaten çok seviyorum. Hani şarkılarını falan ama son bir haftadır falan bu şarkıya takmış durumdayım. Acayip seviyorum yani. Dinlerken de aklıma böyle şarkıyla ilgili bir şeyler geldi. Dedim ki bunları bir yazayım. Hani o anda sanki Türkçesi oymuş gibi falan böyle. Bir bakalım size de öyle gelecek mi? Çok acayip bir şarkı. Oy. <clears throat> Ayakta duramıyorum. Biraz sarhoş gibiyim. Halbuki hiçbir şey girmedi kanıma. Senin o güzel gözlerinden başka. Kafamı yine tutamıyorum. Devamlı devrilmek istiyor. Bazen adım atayım diyorum. Bacaklarım oralı bile değil. Hiç kımıldamıyor. İyice dibe sürüklenmek istiyor bir yanım. Hayattan vazgeçercesine. İyice dibe sürüklenmek, güneşin doğuşunu unuturcasına. Kendi ışığını bulmak istiyor. Kendi kaynağına doğmak istiyor. Kendi kaynağı olsun istiyor. Elleri tuttuğunda, ellerini tuttuğunda yaşamak istiyor. Kendime kızamıyorum. Kendime bir türlü kıyamıyorum. Yakalamışım işte ömrümde ilk defa. Ne yapayım? Bırakamıyorum. Bugün ellerimi tutsaydın, bana nefesim kadar yaklaşsaydın, ay ışığını söndürürcesine gülümseyip hayatı bana tattırsaydın, sen de anlardın en çok kaçtığının güzelliğini.
Seni doya doya yaşamak, seni kana kana içmek. Artık hayatımın tek amacı. Seni tutmak, seni bırakmamak, her şeyini hayatıma alıp yepyeni bir hayat yapmak. Bana kalırsa güzellik budur. Aşk da zaten buna benzer. Ama hep senden yoksundur. Artık uzaklara bakma. Ben orada değilim. Beni düşünme, kafanın içinde değilim. Artık sadece iste, özleme, sadece çağır kendini, gizleme. Sen her bakmak istediğinde, her dokunmak istediğinde, ellerimi sımsıkı tutmak istediğinde sadece bana bak. Yeter artık, kendini üzme. Ah, böyle bir şarkı işte. Bak şimdi bunları yazdım ya, bu şarkının Türkçesini okuyacağım size. Bir saniye, bir saniye. Bak şimdi ben bunları yazdım ama orijinalinin Türkçe'ye çevrilmiş, çevrilebilitesi olmuş halini sizlere söyleyeceğim şimdi. Seni sevmemin ne önemi var? Eğer artık beni sevmiyorsan, geçmişte kalan aşk hatırlanmasa da olur. Hayatının aşkıydım uzun bir zaman önce ama artık geçmişinin bir parçasıyım ve buna dayanamam. İstediğimiz her şeye ulaşabilseydik eğer, beni aynı şekilde sevseydin 20 yıl önce olduğu gibi. İçimiz hüzün dolu, aşkın yitişini izliyoruz. Ruhumuzun bir yanı acımasızca parçalanıyor. Herhalde çok uzun yıllar devam etti. Belki bir evlilik, ayrılık falan filan ama Buena Vista.